Herkese merhaba. altı yedi sekiz Kasım'da Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakacağız. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü ülke genelinde yağış beklenmiyor. Sıcaklıklar bu üç günde Orta ve Batı Karadeniz'de, İç Anadolu'nun kuzeyi ve doğusunda, yer yer Doğu Anadolu'da ve Doğu Karadeniz'in kıyı kesimlerinde on derece altında seyredecek. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerinde beş derece altında seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Sıcaklıklar bu bölgelerde yer yer sıfırın altında seyredecek. Marmara yer yer İç Anadolu'nun batısı ve güneyinde, Güneydoğu Anadolu'da, Ege'nin iç kesimlerinde on derece üzerinde seyreden sıcaklıklar görmek mümkün olacak. Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde ise sıcaklıklar on beş derece üzerinde olacak. Çarşamba günü Ankara'nın on, İstanbul'un on iki, İzmir'in on dokuz derece olacağı tahmin ediliyor. Perşembe günü Ankara'nın on iki, İstanbul'un on beş, İzmir'in on dokuz derece olacağı tahmin ediliyor. Cuma günü Ankara'nın on üç, İstanbul'un on altı, İzmir'in yirmi derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.